Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Orbital Yayınları'nın AYT Kimya Soru Bankası'nın 5. bölümünün sonunda yer alan 5. denemenin soru çözümüyle birlikte olacağız. Artık 5. denemeyle arkadaşlar bu bölümümüzün sonuna geliyoruz. 6. bölümde sorularımızın çözümüne kaldığımız yerden devam edeceğiz. Mümkün olduğu kadar sorularımızı ayrıntılı bir şekilde çözüp sizlerle paylaşıyorum arkadaşlarım. Mutlaka videolarımızı seyrettikten sonra kanalımıza abone olup videolarımızı beğenme konusunda destek verirseniz destekleriniz için teşekkür ederim. Sorularımızın çözümüne başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuz, aşağıdaki elektron dağılımlarına hangisi Hund kuralına uymaz diyor. Şimdi Hund kuralı şuydu arkadaşlar, bir hatırlatalım. Elektron dizilimimizi yapıyorduk. En son artık orbital dizilimimize geldiğimizde orbitallerimizi arkadaşlar elektronlarımızı ilk önce teker teker yerleştiriyorduk. Sonra çiftleştiriyorduk. Fakat bunu yaparken şöyle bir durumumuz vardı. Küçük bir konu anlatımı yaparak burayı hatırlatayım. İlk elektronumuzu hangi yöne başladıysak ikinci elektronumuzu da aynı yöne, üçüncü elektronumuzu da aynı yöne başlamak zorundayız arkadaşlar. Veya ilk elektronumuzu aşağı yöne başladıysak ikincisini de aşağıya, üçüncüsünü de arkadaşlar aşağıya olacak şekilde yerleştiriyoruz. Bu arada arkadaşlar bakın burada p orbitali verildiği için de söylüyorum. Buradaki tüm orbitaller özdeştir. Hiçbirinin birbirinden enerji olarak bir farkı yok. Bu şekilde yerleştirdikten sonra örneğin elinizde bir elektron mu kaldı? Onu da istediğiniz herhangi birisine zıt spinli olarak yerleştirirsiniz. Hund kuralını bu şekilde söyledikten sonra bakıyoruz arkadaşlar. Adana öncülümüze geldiğimizde burada uymayan bir şey tespit ettik. Bakın yukarıya doğru başlamışım. Ben birinciyi de, ikinciyi de, üçüncüyü de teker teker yerleştirirken yukarıya doğru devam etmem gerekiyor. Ama baktığımızda arkadaşlar birinci yukarıya başlayıp ikincisini aşağı doğru gidemezsiniz. Bu bir hatadır. Ama diğer örneklerimize baktığınızda böyle bir şey yok arkadaşlar. Tabi dediğim gibi burada örneğin 3 tane orbitalimiz var. Üçü de birbiriyle özdeştir. Siz ilk elektronunuzu en baştakine yazacaksınız diye bir şart yok. İstediğinizden başlayabilirsiniz. Sadece burada kısasımız aynı yöne bakacak şekilde teker teker yerleştirdikten sonra, sonra çiftleştirilir. O yüzden Adana öncülümüz yanlış arkadaşlar. Devam ediyorum. İkinci öncülümüze geldik. Temel haldeki fosfor 15 elementinin 2px ve 3px elementlerine ait aşağıdaki özelliklerden hangisi kesinlikle farklıdır diyor. Şimdi arkadaşlar 2px benzer şekilde 3px demiş. Nedir arkadaşlar? Bu aslında şudur. Örneğin benim 2p orbitalim var. 3 tane şu şekilde. Buna ben px, buna py ve buna pz diyorum. Benzer şekilde 3p için de geldiğimde arkadaşlar 3p'nin şu şekilde 3 tane orbitali var. Ben buna px, buna py ve buna pz derim.
Bana sorduğu şey ise arkadaşlar şuradaki 2px ve 3px ile ilgili sorular oluyor. Buna göre devam ediyorum. Alabilecekleri maksimum elektron sayısı. Arkadaşlar biz buraya maksimum zaten 2 tane elektron yerleştirebiliriz. Bu aynıdır. Devam ediyorum. Açısal momentum kuantum sayısı yani L. Arkadaşlar P'nin L'si nedir? 1'dir. O yüzden bu da ikisinde aynıdır. Devam ediyorum. Manyetik kuantum sayısı. Arkadaşlar bakın 0, eksi 1, artı 1 şeklinde yazdığımda 0, eksi 1, artı 1 şeklinde yazdığımda x için de eksi 1 değerleri alabilirsiniz. Bu da arkadaşlar aynı olabilir. Çekirdeğe olan uzaklıkları arkadaşlar aynı olamaz. Farklıdır. Neden? Şimdi bu benim bir çekirdeğim. Bu da katmanlarım arkadaşlar. Baş kuantum sayısı 2 olanlar ikinci katmandayken baş kuantum sayısı 3 olanlar üçüncü katmandadır. O yüzden çekirdeğe olan uzaklıklarım nedir arkadaşlar? Farklıdır. Bu kesin. Yönelimlerime geldiğimde ise arkadaşlar ML değerlerini yönelim kabul edebiliriz. Burada şöyle 0, şu şekilde eksi 1, bu şekilde artı 1 şeklinde yaptığımızda arkadaşlar bunların da aynı olma ihtimali var. Ama çekirdeğe olan uzaklıklarım arkadaşlar birisi ikinci katmanda, diğeri üçüncü katmanda olduğu için kesinlikle farklıdır diyoruz. Devam ediyorum. Üçüncü sorumuza. Belirli hızlardaki moleküllerin bağ sayısının molekül hızı grafiği verilmiş. Eşit moldeki ideal davranıştaki X, Y, Z gazları belirli bir sıcaklıkta, yani sıcaklıklarımız aynıymış. Molekül sayısı, molekül hızı dağılımı gösterilmekteymiş. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar şu son noktaları hız gibi kabul edebilirsiniz. Yani burada en büyük hız VZ'de. Daha sonra VY'de, sonra ise Vx şeklinde yapılabilir. Bakalım X'in ortalama hızı Y'den fazladır demiş. Hayır arkadaşlar, bakın sıralamamıza göre bu yanlış olur. Devam ediyorum. Y'nin mol kütlesi Z'den daha büyüktür. Arkadaşlar hızımızı iki şey etkiler burada. 1. Sıcaklık, 2. Molekül ağırlığı. Bakın hızımızın aynı olduğunu düşünürsek geriye molekül ağırlığı kalır. Bir maddenin molekül ağırlığı ne kadar büyükse hızı da o kadar yavaşlar. Ben bazen derste bunu öğrencilerime anlatırken şey diyorum. Bir insan kilo aldıkça hareket kabiliyeti ne yapar? Azalır. Bizde de öyle. Bir maddenin molekül ağırlığı ne kadar büyükse hızınız o kadar yavaştır. O zaman böyle bir durumda arkadaşlar bakın ben Y ile Z'yi kıyaslayacak olursam Y'nin hızı daha küçükse molekül ağırlığının daha büyük olması gerekiyor. O yüzden bu öncülüm doğru. Üçüncü öncülümde X, Y ve Z gazlarının ortalama kinetik enerjileri arasında X büyüktür Y, o da büyüktür Z demiş. Bu ifademiz yanlış. Arkadaşlar kinetik enerjiyi değiştiren faktör sıcaklıktır.
Hatta bunu biz derslerde E kinetik eşittir 3 bölü 2 KT şeklinde ifade ederiz. 3 bölü 2 ve KT burada sabit olduğu için sileriz. Ve E kinetikle ben sıcaklığın doğru orantılı olduğunu kabul ederim. O yüzden 3. öncülüm yanlış. Doğru öncülüm yalnız 2 ve Bursa olur diyorsunuz. Şimdi gelelim 4. öncülümüze arkadaşlar. 273 santigrat derece sıcaklıkta 11,2 litrelik camdan yapılmış kapta 4 gram CH4 ve X gram CO2 konuluyor. Kaptaki toplam gaz basıncı 3 atm olduğuna göre yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bakın sıcaklığım var, hacmim var, basıncım var. Ben kaptan PV NRT'den bir toplam molümü bulayım. Basıncım 3, hacmim 11,2, N'imi bilmiyorum. R'ye geldim 22,4 bölü 273. Sıcaklığım arkadaşlar Celsius cinsinden 273'tü. Ben buraya bir 273 daha ekledim. 546 Kelvin oldu. Çarpı 546 diyorum. Bakın arkadaşlar sadeleştirdik. Burada 2 kaldı. Benzer şekilde bunda da burayı sadeleştirsek 2 kalır. 3 eşittir 4 N'e. N de ne yapar arkadaşlar? 0,75 mol. Peki benim 4 gram CH4'üm vardı. CH4'ümün ben molünü bulayım. N eşittir M bölü MA'dan. Bakın kütleniz 4. CH4'ün MA'sı 12. 4 daha 16 ne yapar? 0,25 yapar. Sizin toplam molünüz 0,75'ti. Ben bundan 0,25'i çıkarırsam arkadaşlar 0,50 mol kalır. Bu da nedir arkadaşlar? Burada CO2 verir diyorsunuz. Peki buna göre bakalım arkadaşlar. CH4'ün kısmi basıncı demiş 1 atm'dir. Birinci öncülüm PCH4. CH4'ün kısmi basıncını ben nasıl buluyorum? CH4'ün kendi molü ne kadar? 0,25. Toplam molüm 0,75 arkadaşlar çarpı toplam basınç. O da nedir? 3. Sadeleştirdik, burada 3 kaldı. Sadeleştirirsem 1 atm gibi bir değer yapar. O yüzden birinci öncülüm doğru. Devam edelim ikinci öncülümüze. Bakın karbondioksiti biz 0,5 mol bulmuştuk. N eşittir M bölü M A'da yerine koyuyorum. Molüm 0,5. M'i bilmiyorum. Karbondioksit 12 karbon, 32 de oksijen, toplamım 44 yapar. M değerim de buradan 22 gibi değer yapar ki ikinci öncülüm de doğru. Kaptaki toplam molümüzü de ne bulmuştuk arkadaşlar? 0,75 bulmuştuk. Üçüncü öncülümüz yanlış. 1 ve 2 Ceyhan olur diyorsunuz.
Devam edelim 5. sorumuza. Aşağıdaki maddelerin oluşturdukları karışımlardan hangisinde tanecikler arası baskın etkileşim tür yanlış verilmiştir? Birincisi hidrojen bağı arkadaşlar. Bakın hidrojen olacak. Fondan birisi olacak. Olur arkadaşlar. Neden? Buraları da isterseniz şöyle teker teker açıklayayım. C2H5 etil alkoldür arkadaşlar. Şu şekilde yaptığımızda polar bir madde. Ben bunu suyla etkileştirdiğimde nasıl olur? Hidrojen var. Bakın fondan birisi var. Olur. Geldim Bursa'ya arkadaşlar. B öncülümde ise suyumuz arkadaşlar biliyorsunuz ki yukarıda da çizdik. Şu şekilde polar bir yapıya sahip. Hidrojen klorüre geldiğimizde arkadaşlar bu da polar bir yapıya sahip. Poların ismi burada neydi arkadaşlar? Dipoldü. O zaman ben buraya da dipol dersem arkadaşlar ne olur? Bakın şuradaki hidrojenle buradaki oksijen birleşerek dipol dipolü oluşturur. Bu da doğru. Devam ediyorum. C'de ise arkadaşlar sodyum nitratı suda çözmüşüz. Suda çözdüğünüzde buradan sodyum ve nitrat iyonları gelir. Suyu da bu şekilde yazdığımda arkadaşlar bakın su polar bir madde. Buradaki ismi nedir? Dipoldür. Bakın bu da nedir arkadaşlar? Örneğin iyondur. Buranın kısmi negatifi, kısmi ve pozitifi şu şekilde iyon dipol etkileşimi oluşturur. Doğru. D'ye geldiğimizde ise arkadaşlar London etkileşim demiş. Hemen size burada pratik bir bilgi hatırlatayım arkadaşlar. Sadece karbon ve hidrojen olan maddelere biz hidrokarbon deriz. Hidrokarbonlarım nedir arkadaşlar? İstisnasız apolar maddelerdir. O yüzden de arkadaşlar apolar maddeler arasında ne vardır? London kuvveti vardır. Denizli öncülümde doğru. E'ye geldiğimde ise arkadaşlar E öncülüm yanlış. Neden yanlış? Burada ise arkadaşlar karbon tetraklorün yapısını açtığımızda şu şekilde açarsınız. Bakın şöyle. Bu şekilde açarsınız yapısını ve buranın apolar olduğunu görürsünüz. Benzer şekilde arkadaşlar su da polar bir madde. Yani burası indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol değil de sudan dolayı arkadaşlar indüklenmiş dipol, dipol olması gerekiyor. Çünkü su polar bir madde arkadaşlar. Bundan dolayı küçük böyle bir nüansımız var. Cevabımız böylece Edirne oluyor. Devam edelim arkadaşlar 6. sorumuza. Glikoz katısı metanol sıvısında çözünerek bir çözelti hazırlanıyor. Oluşan bu çözeltide glikozun mol kesiti 0,375'tir. Buna göre glikoz çözeltisinin molalitesi nedir? Arkadaşlar bir kere benim mol kesimin toplamı her zaman için 1'e eşittir. Ben birden 0,375'i ne yapıyorum? Çıkarıyorum. Böyle bir durumda 0,625 gibi değer olur. Ben bu rasyonel sayılarla uğraşmaktansa arkadaşlar bunları şöyle yapayım. Sadeleştirelim. 3, 0,125'e böldüm arkadaşlar. Burası da ne yapar? 5. Böylece tam sayılarla iş yapmak daha kolay olur. Nihayetinde mol kesri oran ve orantı arkadaşlar. Bu bir şey değiştirmez.
Şimdi ben bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bakın metil alkolün molü bir nevi 5. Ben buradan N eşittir M bölü MA'dan bir kütle bulmak istersem molüm 5, M'i bilmiyorum. MA'sı da 32 ise MA'm buradan ne yapar? 160 gram yapar. Tabi molalite neydi arkadaşlar? M bölü kilogram. Bakın burada glikozun molü 3'tü arkadaşlar. Ben 160 gramı kilograma çevirecek olursam 0,16 kilogram yapar. Ben bunu da getirip 0,16'ya böldüğümde arkadaşlar değerim 18,75 gibi bir şey çıkıyor ki bunu da Adana'da görürsünüz. Güzel, hoş bir soru olmuş arkadaşlar. Sizlere de benim tavsiyem soru çözümü yaparken 0,325 ile 0,625 değil de sadeleştirerek yaparsanız sizler daha rahat edersiniz. Devam ediyorum. 7. sorumuza gelelim. Etil alkolün yanma tepkimesi yukarıda verilmiştir. Buna göre aynı şartlarda aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi bakalım arkadaşlar. Burada birinci öncülümüzde etil alkolün molar yanma ısısı demiş 1370'tir. Bakın baş katsayımız 1. 1 mole karşılık değerim ne kadar? 1370'tir. Bu ifadem doğru. Arkadaşlarım buradaki sorumuzda küçük bir hatamız var. Yani daha doğrusu kitabın baskı hatası var. Onu düzeltmek istiyorum. Eski benim daha doğrusu elimdeki baskıda burası 4,48 gözünse de kitabın sonraki baskısında 8,96 litre yazılmış. Burada küçük böyle bir hatası var kitabın. Ben de soru çözümüne, daha doğrusu soruları çözerken gördüm. Baktım cevap iki tane yanlış çıkıyor. Sonra yeni baskısına baktığımda dijitalinde arkadaşlar burası 8,96. Burayı düzeltin. O yüzden ben onu getirip şu şekilde mole çeviriyorum. 1 molüm 22,4 litre ise 8,96 litrede x dediğimde burası 0,4 çıkıyor. Bakın getirip ben buraya 0,4'ü yazdım. Baş katsayısı 2. 2'ye 0,4 ise 1'e 0,2 mol olur. B öncülü için 1 mol arkadaşlar etil alkol burada yandığında 1370 kilojül bölü mollük bir ısı çıkıyorsa eğer ben burada 0,2 mol yaptığımda x olur ve burası da arkadaşlarım ne yapar? 274 ne yapıyor? Kilojül çıkıyor. O yüzden bu öncülüm burada doğru. Devam ediyorum. C'ye geldiğimde ürünlerin ısı kapsamı reaktiflerden daha azdır demiş. Şimdi arkadaşlar bu bir egzotermik bir tepkime. Egzotermik tepkimeyi ben şöyle çizdiğimde burası girenler, burası ise ürünler. Ürünlerin bakın ısı kapsamı girenlerden nedir? Daha azdır. O yüzden bu öncülüm de doğru.
Devam ediyorum arkadaşlar. D'de ise 10,8 gram su sıvısı oluşması için demiş. Bu kadar ısı gereklidir. Arkadaşlar ısı gereklidir ifadesi bir kere yanlış. Burası egzotermik bir tepkime. Isı ne olur? Açığa çıkar. O yüzden böyle bir ifadem burası için yanlış olur. Devam ediyorum. E'de ise ortamda yeteri kadar oksijen gazı varsa yanma tepkimesi başladıktan sonra kendiliğinden devam eder. Yani istemli bir reaksiyon diyor. İstemli reaksiyonlar nedir arkadaşlar? Egzotermiktir. Nihayetinde egzotermik bir tepkime ve istemliyse arkadaşlar ortamda da yeterli bir miktar madde olduğu sürece tepkimeniz ne yapar? Devam edip gider. Devam ediyorum 8. sorumuza. Tepkimelerin standart şartlarda gerçekleştiğini söylüyor. Buna göre yukarıdaki tepkimeler dikkate alındığında sonuçlardan hangileri çıkarılabilir? Arkadaşlar sizin bildiğiniz şeyler değil. Buradaki verilen tepkimelerden hangisi çıkarılabilir demiş. Birinci de suyun molar buharlaşması. Buharlaşması ne demektir arkadaşlar? Maddenin sıvı halden, burası için konuşuyorum, gaz hale geçmesidir. O zaman ben şöyle mi yaparım? İkinci tepkimemi ters çeviririm. Ve şöyle mi olur? H2O'nun sıvısı karşıda ise H2 artı 1 bölü 2 O2 olur. Ve burası da 285,8 kilojül olur. Benzer şekilde birinci tepkimemde olduğu gibi kalsın. H2 artı 1 bölü 2 O2. Karşı tarafta da H2O'nun gazı var arkadaşlar. Burası nedir? Eksi 241,8 kilojül. Taraf tarafa topladığımda bakın bunlar gitti, bunlar gitti. Burada ne var? H2O'nun sıvısı var. Karşı tarafta da H2O'nun neyi var? Gazı var. Ve böyle bir durumda topladığımızda delta H'ımız da artı 44 çıkar. Birinci öncülüm arkadaşlar buradan çıkarılabilir. Devam ediyorum arkadaşlar. İkinci öncülümüzde diyor ki tepkimenin entalpisi reaktiflerin ve ürünlerin fiziksel haline bağlı değildir demiş arkadaşlar. Buraya baktığımızda ne görüyoruz? Maddenin birisinde arkadaşlar fiziksel hali gaz olarak çıkmış, diğeri ise sıvı olarak çıkmış. Baktığımda gaz ve sıvıya göre entalpi değeri farklıysa o zaman bağlı değildir ifadesi yanlış. Üçüncü öncülüme geliyorum. Tepkime entalpisinin sayısal değeri tepkimeye giren madde miktarıyla doğru orantılıdır. Şimdi arkadaşlar bu öncülüm normalde doğru. Örneğin ben bunun 1 molle karşılık eğer 241,8 diyorsam 2 molle karşılık 2 katını alırım. Bu doğru. Ama benim burada madde miktarında herhangi bir şekilde bir şeyden bahsedilmemiş. Yani örneğin 1 mole karşılık bu, 2 mole karşılık bu şeklinde bir ifade geçseydi o zaman ben bunu buradan çıkartabilirdim. Ama burada sadece molar yanma entalpileri verilmiş, o kadar ayrıntı bir şey olmadığı için 3. öncülüm doğru olmasına rağmen burası için yanlış bir ifade. Çünkü çıkaramam.
Devam ediyorum. 9. sorumuza. Standart şartlarda yukarıdaki reaksiyonlar gerçekleşiyormuş. Buna göre aynı şartlarda 5,6 gram karbon monoksit gazının tamamen yanarak karbondioksite dönüşümü sırasında açığa çıkan ısı kaç kilojüldür? Şimdi karbon monoksitin yanması için arkadaşlar karbon monoksiti ben oksijenle reaksiyona koyup karbondioksit oluşturmam lazım. Tepkimeyi denkleştirmek adına da buraya 1 bölü 2 koyuyoruz. Şimdi ben bu tepkimeyi elde etmem gerekiyor arkadaşlar. Bunu nereden nasıl elde edebiliriz? Ona bakalım. Şimdi bana bir karbondioksit lazım arkadaşlar. Bakın karbondioksit yalnız sağ tarafta bir tane gerekiyor. Ve bakın burada karbondioksitiniz var. O zaman ben bu tepkimeyi ters çeviriyorum. Ters çevirdiğimde nasıl bir yapı olur? 2 tane karbon monoksit artı 2 tane H2. Devam edelim. CH4 artı karbondioksit oldu. Böyle sağ tarafta bir tane karbondioksit elde ettim. Entalpi değerimde ters çevirdiğim için eksi 247 gibi değer çıktı. Devam edelim. Yalnız benim bu tepkimemde CH4 yok. Bakın arkadaşlar ben bu CH4'ü, oluşan CH4'ü yok etmem lazım. O zaman şöyle birinci tepkimemizde olduğu gibi kalsın mı? Bakın CH4'ler birer tane. O zaman CH4 artı 1 bölü 2 O2. Ürünlerde karbon monoksit artı 2 tane H2 var. Olduğu gibi kaldığı için eksi 36 yaptı arkadaşlar. Sonra toplayalım bakın. CH4'üm ne yaptı arkadaşlar? Bakın bu şekilde birbirini götürdü. H2'ler de birbirini götürdü. Bu karbon monoksit bunun bir tanesini götürür ve burada bu kalır. Ve tepkimeyi elde ettiğimizi görürsünüz. Yani karbon monoksit artı 1 bölü 2 O2, ürünlerde de karbondioksit var. Topladığımda arkadaşlar buranın da eksi 283 kilojül olduğunu görürsünüz. Daha sonra bakın yalnız bu bunun moları arkadaşlar. 1 molüne karşılık. Yani bu maddeden ben 1 mol yaktığımda 283 kilojül bölü mollük bir enerji çıkıyor. Ama benim karbon monoksitim ne kadar? Onun molünü bulalım. N eşittir M bölü MA'da yerine koyuyorum. Kütlem 5,6. MA'm arkadaşlar karbon monoksit olduğu için 12, 16 daha 28 ve 0,2 yaptı. Bakın 0,2 mole karşılık X dediğimde buradan X değerinizde arkadaşlar ne çıkıyor? 56,6 kilojül çıkar. Ve doğru öncülümün Denizli olduğunu görürsünüz. Devam ediyorum 10. sorumuz arkadaşlar. Tepkimesinin diyor potansiyel enerjiye karşı tepkime koordinatı grafiği için demiş. Hangi ifadeler doğrudur demiş. Hangi ifadenin doğru olduğuna bakalım arkadaşlar. A'da diyor ki entalpi değişimi. Arkadaşlar entalpi değişimi nasıl bulunuyordu? Delta H ürünlerin sahip olduğu potansiyel enerjiden girenlerin sahip olduğu potansiyel enerjiyi çıkarıyorum.
Bakın ürünlerin sahip olduğu potansiyel enerji 30. Eksi girenler ne arkadaşlar? Eksi 235. Burası da artı 265 gibi değer çıktı ki bu öncülüm yanlış. İleri aktifleşmesi nedir arkadaşlar? Bir tepkimenin başlangıcı ile tepe arası arasındaki fark, yani şu yükseklik. Peki B'ye geldiğimde arkadaşlar burası nedir? Farkım 235 artı 150 gibi bir değer ki zaten bu öncülüm çıkmaz. C'ye gelelim. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi. Aktifleşmiş kompleks bir maddenin sahip olduğu en yüksek enerji değeridir. Arkadaşlar bu da 150'ye eşit. Bu da yanlış. Egzotermik değil arkadaşlar. Delta H'ın pozitif olduğu için ve sıfırdan büyük olduğu için bu da endotermiktir. Geçtim. E'ye kaldık arkadaşlar. Bakın ürünlerin sahip olduğu potansiyel enerji kapsamı reaktiflerden ne demiş arkadaşlar? Reaktiflerin ısı kapsamından daha fazladır demiş. Bakalım arkadaşlar. Ürünlerin ısı kapsamı arkadaşlar burada nedir? 30. Girenlerinki ise eksi 235 arkadaşlar. Bakın bu ifademizin doğru olduğunu görürsünüz. Devam ediyorum. 11. sorumuza. Yukarıdaki kimyasal tepkimede çarpışmanın uzay dolgu modeli ile gösterilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur demiş. Gerçekleşen çarpışma etkin bir çarpışmadır. Arkadaşlar tepkime sonunda bir ürün oluşmuşsa etkin çarpışma meydana gelmiştir. Köşeli parantez içerisinde verilen madde arkadaşlar aktifleşmiş komplekstir. Yani bunlar nedir arkadaşlar? Kararsız maddelerdir. Bu ifade de doğru. Kaptaki toplam molekül sayısı korunmamıştır. Arkadaşlar NO artı O3 reaksiyona girmiş ve NO2 artı O2 gibi madde oluşmuş. Girenlerin bakın başka sayıları 1, eksi 2 azalmış. Ürünlerinki de arkadaşlar 2 ise 2 oluşmuş. Denklemimiz denk olduğu için arkadaşlar molekül sayımız da 2 azalıp 2 arttığı için burası korunmamıştır ifadesi yanlış olur ve doğru öncülüm 1 ve 2 Ceyhan olur. Devam ediyorum 12. sorumuza. 0,3 gram hidrojen gazı yeteri miktarda N2 gazıyla 2 litre sabit hacimli kapta tepkimeye giriyor. Artansız gerçekleşen bu tepkimede 50 saniyede tamamlanıyormuş. Sabit sıcaklıkta NH3'ün oluşum hızı kaç mol bölü litre çarpı saniye? Öncelikle ben H2'nin molünü bulayım arkadaşlar. Kütlem 0,3. MA'm da 2 ise ne yapar arkadaşlar? 0,15 mol. Bakın ben buraya 0,15'i yazıyorum. Baş katsayısı 3. 3'e 0,15 ise 2'ye ne oluşur? 0,1 mol. RNH3 benim için birim önemli. Mol bölü litre çarpı saniye diyor arkadaşlar. Bakın sizin burada oluşanınız mol. 0,1 mol.
Ben bunu litre çarpı saniyeye böleceğim. Litrem 2 litre çarpı 50 saniye. Orası da 0,1 bölü 100 dediğinizde ne yapar? 10 üzeri eksi 3 gibi bir değer yapar ki bunun da Bursa'da olduğunu görüyorsunuz. Özellikle arkadaşlar bu hız sorularında şu birimlere dikkat edin. Birimler üzerinden giderseniz daha rahat edersiniz soru çözümünüzde. Devam ediyorum 13. sorumuza. Net tepkimesi verilen bir tepkime var. İki basamakta gerçekleşiyormuş. Yavaş ve hızlı basamağı şekildeki gibi. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Tepkimenin hızı ikinci dereceden. Arkadaşlar ben hız denklemi girenlere göre yazıyorum. R eşittir K çarpı NO2'nin neyini alıyorsunuz? Karesine. Böyle bir durumda bakıyorum. Hız denklemimin üstleri toplamı bana dereceyi verir. Doğru. NO3 ara ürün demiş. Ara ürün ne demek? Bir reaksiyonda oluşup diğerinde harcanan maddedir. Bu ifade de doğru. Üçüncü öncülümüzde katalizör birinci adımın aktivasyon enerjisini düşürür. Arkadaşlar kademeli reaksiyonda da katalizör nereye uygulanır? Yavaş olana. Neden? Çünkü siz hız denkleminizi yavaşa göre yazıyorsanız o zaman katalizörü de yavaş olan basamağa uygulayacaksınız ki yavaş basamak hızlanırsa tepkimeniz de hızlanır. O yüzden üçüncü öncülümde doğru ve doğru öncülüm 1, 2 ve 3 Edirne olur. Arkadaşlar 5. bölümümüzün denemesiyle birlikte artık soru çözümünün sonuna geldik. 6. bölümle beraber kaldığımız yerden sorularımızı ayrıntılı bir şekilde çözüp sizlerle paylaşacağım. Videolarımızı seyrettikten sonra mutlaka kanalımıza abone olup videoları beğenme konusunda desteklerinizi bekliyorum. Hepinize iyi günler arkadaşlar, kolay gelsin.